Selamünaleyküm gönlü güzel takipçilerim. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Evet, bugün sizlerin karşısına şöyle güzeller güzeli açan minyatür sardun, sardunyalarımla geldim arkadaşlar. Bodur sardunyalarım benim bunlar. Bodur sardunya yani küçük sardunya. Şöyle göstereyim bakın. Bakın bu şekilde küçücük annesinin güzeli. Şu güzelliğe bakar mısınız? Açmaya başladı arkadaşlar, güzel kızlarım. Sizler de biliyorsunuz ki ben sardunyalar hani e, gelişimi kolay olan çiçekler olduğunu bildiğim için bunlara çok bir kür yapmamıştım. Ama ben kür vermeyince benim bu çiçeklerim büyümemeye başladı. Ve çiçek açmıyordu arkadaşlar. Çünkü bodur sardunya olduğu için e, biraz gelişimi zor, zor olmuştu. E ben de ne yaptım? Bunlara muz kürü yaptım, soğan kürü yaptım arkadaşlar. Ve bu şekilde yaptığım kürlerden sonra benim bu güzel kızlarım açmaya başladılar. Sabah güneşini öğleye kadar alıyor arkadaşlar. Muz kürünü nasıl yapabiliriz? Bir tane muz kabuğunu bir litre suya bir gece ıslatacaksınız. Karanlıkta ağzı kapalı bir şekilde bekleyecek. Onu sabah çiçeklerinize verebilirsiniz. Bu benim dediğim bir tane muz kabuğu için. Siz e, çiçekleriniz ne kadar çok ise e, muz kabuğunu o kadar e, çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Evinizde tükettiğiniz muz kabuklarını sakın ha sakın çöpe atmayın. Bu şekilde çok güzel bir şekilde çiçek coşturan yapabilirsiniz. Bakın çiçeklerim bu şekilde çok güzel coştu ve güzel güzel açıyor. Benim bu güzel kızım aslında biraz daha şöyle kırmızı arkadaşlar. Ama ekrana şöyle biraz daha değişik çıkıyor. Bakın şurada da yeni yeni tomurcuklar geliyor arkadaşlar. Şöyle arka kısmında görüyorsunuz. Şurada da sardunyamın bir başka rengi var arkadaşlar. Şöyle pembe desem pembe değil. Bunu da bana Nülfer ablam vermişti geçen yıl. Bu benim e, geçen yıl bana geldikten sonra taşındığım için arkadaşlar, ortam değiştiği için küstü. E, herhalde geldiği yeri beğenmemişti. Bu şekilde kürlerden sonra bu da güzelleşti arkadaşlar. Bunun da rengi şöyle bir değişik. E, söyleyemiyorum. Ben çünkü biraz renklerden çok anlamıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde sardunyalarım ilerliyor. Ve çok güzel bir şekilde açıyor arkadaşlar. Bu sene ceylan gözüm açmadı arkadaşlar. Geçen yıl çok güzel açmıştı ceylan gözüm. Ceylan gözümü şuralardan e, çelikleyip ekmeyi düşünüyorum tekrar. Şu kısımlardan e, çelikleyip tekrar ekmek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle şurada da yaprak güzelim. Öğleye kadar güneşi alıyor. Şöyle de çevirelim de Ben böyle arada bu yaprak düzenini çeviriyorum ki şöyle e, tam ortalı büyüsün diye. Bakın şöyle, çünkü güneş bu taraftan geldiği için yatmışmış. Bakın birkaç güne kadar şöyle normalleşecek arkadaşlar. Bakın verdiğim kürlerden dolayı benim bu paskalyam bu şekilde her yanda pıtır pıtır yavrular verdi. Eyvah, bir tane çiçek düşürdüm arkadaşlar sizlere. Paskalyayı göstereceğim derken bir tane kaktüs düşürdük. Evet. Şöyle paskalyamı görüyor musunuz arkadaşlar? Maşallah her yanı bu şekilde. Yılbaşı çiçeği paskalya bu şekilde çok güzelleşti. Şöyle diğer yılbaşılarımı göstereyim arkadaşlar. Bir yandan tomurcuğa geliyor, bir yandan yavru veriyor. Yılbaşılarınızı Nisan ayından itibaren Ekim ayına kadar e, balkona atın arkadaşlar. Güneşi de görsün, soğuğu da görsün. O zaman kışın çok güzel bir şekilde açar. Bakın açmaya hazırlanıyor arkadaşlar. Tomurcuk veriyor. Yavru hariç gördüğünüz gibi bu şekilde. Şöyle e, bu paskalyamı, yani yılbaşı çiçeğimi gene tekrar şöyle eski konumuna getireyim. Şurada benim yakut kolyem var arkadaşlar. Bakın yakut kolyem tomurcuğa gelmiş. Açacak bu şekilde sarı tomurcuğu var. Fıstık kızım benim. Nasılsın bebeğim? Gördünüz mü arkadaşlar? Şurada kağıt çiçeği arkadaşlar. Açem, açem hines diyorlar. Ben söyleyemiyorum, söyleyemiyorum. Dişlerimi de çektirdiğim için biraz konuşmakta zorlanıyorum arkadaşlar. Açem hines mor mor açacak inşallah yakında. Hatta alttan da filizleri, tomurcukları çıkmaya başlamış arkadaşlar. Evet, sizlere bugün Arısoyun hobileri olarak bu şekilde açan ve güzelleşen sardunyalarımdan bahsettim arkadaşlar. Şu güzel kızlarıma bakar mısınız? Evet, ben bu güzel kızlarıma bir maşallah alıyorum arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için, güzel yorumlarınız için, destekleriniz için. Sağlıcakla kalın diyorum. Allah'a emanet olun. Hepinize Mevlana diyarından kucak dolusu selamlar.